Evet Erhan, ben bugün bir e, kitap okuyorum.
Emel yüksek ses.
E, bir kitap okuyorum E, ve o kitapla ilgili e, seninle konuşmak istiyorum. Bir saniye şunu bir ayarlayayım. Biraz geride durabilir misin?
Nerede durayım?
Geride.
Geride.
Hı hı.
İyi mi?
Evet. Şimdi her şeyin bir sınırı vardır ve demir madeni hiçbir işlemle altına dönüştürülemez. Altın insanlar, teneke insanlar, bakır insanlar, kurşun insanlar, çelik insanlar ve daha niceleri vardır. Ve biri doğasının, katılımlarının, eğitiminin ve çevresinin limitlerine dahildir. Her durumda en iyi sonucu alabilmek için eritme ya da arıtma gibi işlemleri kullanarak onu sınırlayan ve engelleyen ön yargılarından metali kurtarmalısın. Mark Twain'in İnsan Nedir kitabından bir alıntı aldım. Ee, burada e, insanla makine arasındaki şeyi, yani insanı...
E şimdi bak burada şey var. Ee, aslında şöyle. Önce tüm dostlara merhaba.
Merhaba.
Hepsine iyi akşamlar diliyoruz. Bu çok sıcak yaz akşamlarında. Ee, önce şu var. E, dün ya da ondan önceki gün e, Instagram'da o, o sayfamızda Konuşmak Lazım Y T mi? Orada e, kendimce yazdığım bir lafım var benim. İnsan, e, insan nedir diye yüzyıllardır sorup bir türlü cevabını veremeyen canlıdır.
Hı hı.
Altına da bir parantez açtık ironi olsun diye. E, artık kediler bize gülüyor diye. <clears throat> Şimdi burada Mark Twain'in <clears throat> İnsan Nedir kitabındaki bu tanımı e, simyacı, simya.
Hı hı.
Şimdi e, simya çok köklü bir arayış. E, bir miktar kimya, e, önceleri kimyadan da farklı olarak günümüzde bilmiyorum bu tür simya çalışmaları hala devam ediyor mu? Yani simya şu, değersiz olan demir gibi, işte bakır gibi, işte diğer elementler gibi elementlerden öyle bir birle-, bileşim yapalım ki altını elde edelim. Simyacılık bu.
Hı hı.
E, altını, en değerliyi elde etmeye çalışmak. Mark Twain e, müthiş bir filozof. E, bu kitabı da çok değerli. İstersen bir e, tanıtımını yap bu kitabın. Dostlar mutlaka e, okumadılarsa okusunlar.
Ee, Evet, Mark Twain'in İnsan Nedir kitabı, e, üstündeki başlık zihninin istediği zaman gezinmesine engelleyemezsin. Efendi olan o, sen değilsin.
Şimdi e, hemen şöyle söyleyeyim sana.
<clears throat> Uzun, uzunca e, zamandır e, okuduklarım, özellikle okuduklarım, e, sohbet ettiklerim gençler, e, onlarca, yüzlerce gençler, işte e, bu YouTube artık benim için korkunç derecede değerli. Orada çok e, yazan, hatta o onun sayesinde pek çok tanıştığımız gençler. E, evet, o Instagram'da sorduğum soruyu binlerce yıldır, o kısmını sen çok iyi biliyorsun. Bir gün istersen sırf senin için de o konuda e, bir video yaparız. Habil'le Kabil'den beri insan hep kendine şunu soruyor. İnsan nedir? Yalnız bu soruyu soran insan bu soruyu kendisi için sormuyor. Diğerleri için soruyor. Şeye gelinceye kadar Aryanlar, e, Buda, Caizm, yani o Hint mistizmine gelinceye kadar ya da o mistizm bu sefer şunu yapıyor. Yahu diğerlerini bir bırakıp ben neyime dönüyor.
Hı hı.
Buradan e, Yunan özellikle e, Sokrat ve ondan sonraki Stoacılar, daha sonra e, önce Kinikler, sonra Stoacılar, hatta Montaigne, hatta Kierkegaard, e, hatta Avrupa, hatta çok şaşıracaksın Irvin Yalom, Erich Fromm, tamam. Bunların hepsinin söyleyip anlatmaya çalıştığı, e, çok özür diliyorum hepsinden. E, bunların hepsinin söylemeye çalıştığı şey şu. Yahu diğerlerini çözemiyoruz. Diğerlerini çözemiyoruz. Diğerlerini çözememe nedenimiz çünkü kendimizi çözemiyoruz. Çünkü insan temelde kendisini çözebilse, ki insan neleri çözecek kendisinde? Bende neden sevgi duygusu var? Bende neden kötülük duygusu var? Bende neden, neden iyilik duygusu var? Ben neden şuyum? Ben neden buyum? Neden, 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 neden? Ve hiçbir insan, hiçbirimiz bunların gerçek cevabını bilmiyoruz. Şimdi Mark Twain'e gelelim. Mark Twain işte tüm bu, tüm bu elimizdeki metallerle, duygularla, aslında burada metallerden kastedilen duygularla, e, hislerle, arzularla, hazlarla, isteklerle Bir simya oyunu yapıp altını bulalım. Yani en değerli, en erdemli insanı bulalım. Bu, bu yaklaşım e, Amerikan pragmatizmi e, bir miktarda fenomenolojinin aslında temeli. Yani artık biz şunu söylüyoruz, günümüzde şunu söylüyoruz. Biz kendimizi dahi tanıyamayan ve tanımak için, kendimizi anlamak için bir başkasına ihtiyaç duyan psikolog, psikiyatr, işte yogiler, işte meditasyonlar, şunlar bunlar. Biz bunları neden yapıyoruz? Hadi sana bir soru. Ben bir psikiyatra neden gidiyorum? Diyorum ki hoca ben sana bir şeyler anlatayım. Sen bana benim ne olduğumu söyle.
Evet.
Ama hiç şunu sormuyoruz. Ya hoca sen kendini biliyor musun? Sen kendin, kendinin ne olduğunu biliyor musun? Abi herkesten çok özür diliyorum. Dön, dolaş. Dünyanın etrafını beş kere dolaş. Gideceğin yer belli. Yahu önce kendini, burada Heidegger'e şiddetle gitmek isterim. Çünkü artık o dönem, yani Sokrat'ı şunu bunu bir tarafa bırakmak lazım. Ee, sen çok seversin onu, e, stoacılarla ilgili. Fakir edebiyatı mı Erhan dersin? Evet, bir miktar fakir edebiyatı. Yani o edebiyatı bir tarafa bırakalım. Ama artık bir Heidegger'e gelelim. Heidegger der ki, yahu kendini, bak bu e, biraz şey olacak e, Emel, e, detaylı felsefe olacak. Bir miktar izin ver, kavramları seçeyim. Kendini kendinin içinden bir dışarıya çıkart. Tamam. Ama kendini o dışarıya çıktıktan sonra bir izle. Yani e, sen bak, insan aynı anda hem nesne hem özne kendisi için. Diğerleri için de aslında öyle. Sen özne olarak dışarıya çıkıp nesne olarak Emel'i gerçek salt. Ki bunun diyeceksin ki ölçüsü ne? Mark Twain işte söylüyor. Bunun ölçüsü verilmiş, elimizdeki verilmiş olan bugüne kadarki çevresel tüm veriler.
Yani burada dediği gibi e, eritme ya da arıtma gibi işlemleri kullanarak, evet.
Onu söylüyor işte, e, Üstad onu söylüyor. Şimdi
Bütün ön yargılardan, bütün her şeyden kendini arındırarak e, Evet.
Yani sen diyor bir özne olarak, bak şunu çok kolay yapıyoruz. Bazen hunharca, acımasızca, hatta ve hatta zalimane şunu çok kolay yapıyoruz. Ayşe şöyle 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 lap diye yapıştırıyoruz Ayşe için tüm yargılarımızı.
Evet.
Ama kendimize iş geldiğinde
Ben hep haklıyım. Ben hep en doğrusunu biliyorum.
bir, bir bölümü bu.
Hı.
İşin bir, bir bölümü. Kendimize geldiğimizde bulabileceğimiz, burada tüm dostlarımdan özür dileyerek söylüyorum, bulabileceğimiz tüm kaypakça cevaplarla o benliği, yani beni ezip yaralamama adına, yani Mark Twain'in söylediği gibi o potada eritip o altına, yani o erdeme ulaşmama adına elli bin tane bahane buluyoruz.
Hı hı. Neden yapıyoruz bunu?
Şimdi e, bunu neden yapıyoruz derken,
Kendimizle yüzleşemiyor muyuz?
bak şimdi o zaman,
Halbuki halbuki tek başımayız, tek başımayız. Yani e, kendine le istediğin kadar böyle öz eleştiri yapabilirsin. Kimse duymayacak, kimse bilmeyecek.
şimdi çok özür dilerim, e, işitmekte şey güçlük çektiğim için şu.
Kimse duymayacak, kimse bilmeyecek. Tek başına zihninle e, istediğin gibi kendine öz eleştiri yapabilir. Evet, ben buyum, işte atıyorum. Ben kıskancım, e, ben pisim, ben kötüyüm, ben şurada şöyleyim, ben böyleyim diyebilirsin kendi kendine ve bu, bu kendinle olan bir savaşın. Kimse bunu duymayacak, kimse bunu bilmeyecek. Bunu neden yapamıyoruz?
Bak ben sana şöyle söyleyeyim hemen. E, bu anlattığın şey korkunç derecede ben. Bu anlattığın şey korkunç derecede ego.
Bu, bu da mı ego?
Sen, e, tabii ki ego. Bak <laughs> çok şaşıracaksın.
Ama ego başkalarına karşı yapılan bir şey.
Ama bak ama bir başkaları, bak ama bir başkaları sen bunu yaparken bunu fark edecek.
Bu sen kendin nesin? Hı hı. Hayır.
Giyimin de fark edecek, davranışın da fark edecek, şunu da fark edecek, bunu fark edecek. Sen zaten fark edilmesini isteyeceksin. Ve birisi sana şunu soracak.
Peki bunu nasıl
Hayrola Emel, bu değişiklik ne? Ve sen başlayacaksın anlatmaya. Neyi, nereden mi başlayacaksın? <laughs> Gülmeye başladın. Sokrat'tan başlayacaksın.
Peki bunu biz nasıl başaracağız?
Bunu bak. İşte gideceksin Montaigne'e. Ustaya gideceksin. Üstada gideceksin. Üstad diyor ki, efendim diyor, lüksünüzden diyor taviz vermenize gerek yok. Eğer varsa e, namusluca, bak burası çok önemli. Namusluca sahip olduğunuz bir lüksünüz varsa bundan taviz vermeyin.
Arzularınızdan, isteklerinizden, yaptıklarınızdan ve yapmak istediklerinizden taviz vermeyin. Ama bunlar dengede olsun. Yani sizin hep ulaşabilir ve hep namuslu olsun.
Denge.
Yalnız şunu yapın. Bak, yalnız şunu yapın. Bir gün bunlardan ayrılmak zorunda kalacak olursanız sakın üzülmeyin. Bak, erdem nerede gizli biliyor musun? Bunlarla yaşarken alçak gönüllü olabilmekte gizli. Yani erdem Ferrari'ye binerken, o bilge keşke satmasaydı Ferrari'sini.
Evet.
Ferrari'ye binerken yolda yürüyen fakiri anlayabilmekte gizli.
Ya Erdem'e geldik yine.
Ama senin sorduğun simya bu. Mark Twain onu söylüyor. Yoksa ee, bak şuna getirilmek üzere insanoğlu. Hepimiz de buna hazırız. Duygularımız, isteklerimiz, Spinoza'nın o meşhur arzularımız, tamam, bizi güdüleyen, bize yaşam heyecanı, yaşam sevinci veren hazlarımız, her şeyimiz bir tarafta dursun. Biz artık makinenin, fabrikanın, makinenin çok güçlü dişlileri olalım. Bir karar aşamasında insanoğlu. Ya burada birkaç videoda da işledik bunu aslında. Bu yapay zeka denilen ee, şey insanlığı duygularından tamamen arındırmaya çalışıyor. Peki insanları duygulardan arındıracak olursan, arındırmak şu, insanların duygularını e, e, bunu yapmaya çalışıyorlar. E, bir kalıba, bir sisteme herkesi aynı şekilde olabilir hale getirirsen elindeki insanın adı ne artık? Robot. Bak şunu anlatmaya çalıştım. Ee, çok bir şey oldu.
Yok.
Şunu anlatmaya çalıştım. Bak emeli, emeli emel yapan pek çok, pek çok, bunlar iyidir, kötüdür, güzeldir, çirkindir, bunları konuşmuyoruz. Pek çok özellik var.
Hı hı.
Ben Emel'le yirmi üç yıldır yaşıyorum. Benim eşim, karım, tamam.
Hı hı.
Ve ben Emel'in bu özelliklerinin pek çoğunu tanıyorum, biliyorum. Bunların bazısını seviyorum, bazısını sevmiyorum, bazısını eleştiriyorum, bazısını alkışlıyorum falan falan.
Ya bazısını da değiştirmeye çalışıyorsun.
Efendim?
Bazısını da değiştirmeye çalışıyorsun.
Bazısını değiştirmeye çalışıyorum falan falan.
Ama bu haksızlık değil mi?
Bak şimdi ben başka bir şey söyleyeyim, o haksızlığı konuşalım.
Tamam.
Ama bunların toplamda hepsi emel ettiğini biliyorum. Tamam. Şimdi yeni gelinen noktada şu. Milyarlarca emel.
Evet.
Bak milyarlarca emel. Bu şey ola...
Aynı kalıpta.
Ama duygusal.
Hı hı.
Bak şey değil. Hani fiziksel, şunsal, bunsal falan filan değil. Yani o meşhur Sokrates'in hani kendini tanı, kendini tanı, kendini tanı. Birileri baktı ki ya bunu bunlar beceremiyor, beceremeyecek de hiçbir zaman.
O Sokrates'in miydi, Aristo'nun muydu kendini tanı?
Sokrates.
Hı.
Aristo, e, Aristo Sokrat'ın hocası, e, öğrencisidir.
Pardon.
O da şeyin, akademiyanın şeyine yazdırmıştır o lafı.
Hı.
Ya oraya takılma, şeye git, Buda'ya git. Buda da aynısını söylüyor. Buda da farklı bir şey söylemiyor ki. Toparlıyorum. O da neden toparladığımı söyleyeyim. Kimse sonuna kadar seyretmiyor. Tamam. Ee, sonunu hep senle ben seyrediyoruz. Bak şey şu, simyacılıktan vazgeçmemiz lazım. Yani demirle bakırı milyarlarca kez erit, altını bulamazsın. Ee, Mark Twain'in orada şeyle sohbetinde e, katılıyorum. Evet, bizi belirleyen, işte e, bizi biz yaptığını zannettiğimiz çevresel çok faktörler var. O da tamam. Yani bizim fenomenlerimizi, davranışlarımızı, her şeyimizi e, çevresel etkiler çok etkiliyor.
Eğitim.
Tamam. E ama arkadaş <laughs> bir de aklımız var. E biraz da Aristo'ya gidin ya. Aristo da diyor ki akıl.
Peki insan ne? Toparlıyorum.
İnsan şu. Bu soruyu bu ırk, yani insan ırkı yaşadığı sürece hep soracak ve hiçbir zaman eğer yapay zeka bırakırsa net bir cevap veremeyecek enteresan bir varlık.
Ked- kedilerin bile güldüğü.
Enteresan bir varlık. Kediler artık gülmeye başladı bize. Ya bunlar ne yapıyor diyor ya. Ee, bir sabah diyor yemek verirken gülüyor diyor. Ertesi sabah diyor yemek verirken <laughs> dövüyor diyor. Bilmem ne yapıyor diyor. Anlıyor musun? Kediler de şaşkın.
Bütün bütün diğer bütün diğer canlılar şaşkın.
İnsan bu. Benim için. Katılırsın, katılmazsın. Ben kediyi, hani çok kedimiz var ya, onun için verdim. Yoksa kuşu da şaşkın, işte arısı da şaşkın. <laughs> Bütün bütün canlılar bakıyor ya bu ne diyor ya bu ne hale geldi diyor. <laughs> Aa, seni güldürebilmek nasıl güzel. Ben buradan e, tüm dostlarımıza lütfen katılın. Yani lütfen yazın. E, Düşüncelerinizi lütfen ifade edin.
Evet. Cevap veremiyoruz ama hepsini okuyoruz.
Herkese hepsini okuyoruz.
Hı hı.
Ee, ya bir de şeyden e, şunu yapmaktan e, yapmak istemiyorum. E, çok teşekkür ediyorum hepsine. Övgü dolu sözlere mukabil etmek istemiyorum ama bazen işte e, sert de olsa yumuşak da olsa bir eleştiri olduğunda onlara mutlaka cevap vermek istiyorum. E, bu akşamlık bu kadar. Bugünlük bu kadar. Tüm dostlarımıza selam, sevgi, saygı. Ben soruyorum.
Teşekkür ederiz.
Dostlar, insan nedir?